M P T yetmiş altı yedi altmış iki elli bir NATO mühimmatı kullanan, e, makine kimyanın ürettiği ilk yerli e, milli piyade tüfeğimizdir. Tamamen özgündür. E, tasarımı, patenti tamamen makine kimyaya e, ve bize aittir. E, silahımız yedi altmış iki elli bir NATO mühimmatı kullanmaktadır. E, kısaca bahsetmek gerekirse silahla alakalı, gaz piston tahrik sistemli, döner başlı kilitlemeli mekanizmaya sahiptir. E, silahımızın dipçiği gördüğünüz gibi ayarlanabilir. Kullanıcının boyuna göre e, veya kol mesafesine göre istediği şekilde on iki kademelidir. İstediği e, uzunluğa getirip kendi e, boyuna göre kullanabilir. E, silahımızın e, sağ el ve sol el kullanımı için uygundur. E, kurma kolu, e, şarjör çıkarma mandalı hem sağ tarafta hem sol tarafta vardır. E, gördüğünüz gibi sessiz kurma özelliğimiz vardır. Üstünde, yanında ve alt tarafta e, Picatinny Ray dediğimiz e, piyade tüfeklerine takılabilecek her türlü dürbündür, e, gece nişangahıdır, her türlü e, aparat veya alet takılabilir. E, silahımız e, kırk iki ayrı testten başarıyla geçmiştir. E, şu anda da iki bin on beş senesi içinde de e, inşallah e, seri üretimi yapılıp ordumuza teslim edilecektir. Şu anda e, ön üretim yapılmıştır. E, bazı birliklere, askerimizin bazı birliklerine verildi. Onlar kullanmaktadır.
Fuarın dikkat çeken askeri ürünlerinden bir tanesi tüfekler ve özellikle de milli üretim, yerli üretim tüfekler. Bu da onlardan bir tanesi. Peki e, sizden detaylarını alabilir miyim?
Ee, tabii ki ismim Müslüm Uzuntaş. Ee, bu gördüğünüz silah tamamıyla yerli yapım, yerli tasarım. Ee, Kırıkkale Silah Fabrikası'nda imal edildi. Ee, J M K Bora on iki ismi. Keskin nişancı silahıdır bu. Ee, etkili menzili bin metredir. Yani bin metreden bu silahla bir kola kutusunu çok rahatlıkla vurabilirsiniz. Bu e, ödüllü bir silahtır aynı zamanda. Pakistan'da, Pakistan ordusunun keskin nişancı silah ihtiyacını karşılanmak amacıyla bir yarışma düzenlendi. Ve bu tüm dünyadaki keskin nişancı silahları arasında birinci olan bir silah. E, yedi altmış iki elli bir mühimmat kullanıyor. E, G üç mühimmatı. E, Serbest salınım ve bolt action mekanizmaya sahip. Ee, şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmiş bir silahtır. Jandarmamız, özel harekatımız e, etkin olarak bu silahı kullanmaktadır. Aynı zamanda deniz kuvvetlerimiz de bu silahtan e, yararlanmaktadır şu anda ve e, geri dönüşüm olarak çok harika e, feedbackler alıyoruz askerimizden ve e, şu anda gerçekten tüm dünyada e, bu silah keskin nişancı silahları arasında e, adından söz ettiren bir silah. E, dediğim gibi yerli yapım ve tamamı e, Türk mühendisleri tarafından tasarımı ve imalatı ger- gerçekleştirilmiştir.